Şahittir. Ben federasyonla birlikte milli takımları takip eden, zaman zaman o yayıncı kuruluşta Oğuz Tongsir öyle programları yapardı. Her milli maç şeyinde ben gider orada istatistiklerle bir şeyler anlatırdım filan bakarım. Eskiden milli takımımız bizim, gerçek anlamda söylüyorum, ayın karmalarından oluşan bir milli takımdı. Yani o hafta Eyüpspor'da kim parlamış? Ahmet parlamış, öbür tarafta Mehmet. Abi bir bakıyorsun aday kadroya alınıyordu. Bugün milli takım artık uzun yıllar sonra Türk futbol severler ve Türk halkı tarafından on biri ezbere sayılabilen bir takım haline gelmiştir. Ve uzun yıllar sonra ilk kez. Kalecisinden santraforuna kadar. Bizim bu millet düne kadar, bundan birkaç yıl öncesine kadar İspanya'nın, İtalya'nın, Fransa'nın ideal milli takım kadrolarını sayarken, Türk milli takım kadrosunu sayarken beşte altıda kalıyordu. Şimdi bu çok güzel bir başarı. Bu başarı da böyle geliyor.
Peki bir de eklenen bir şey söyleyeyim sana üzerine.
Tamam.
Forvet olmadan da kabul edilen bir takım haline de geldi.
Tabii.
Bir de o oldu yani.
Kabul edilebildi. Bir de şu çok önemli bir şey. Abi bu jenerasyon gerçekten birbirini tamamlayan, uyumlu, hocasıyla da aynı şekilde tam bir kolej takımı dedikleri bir şey var ortada. Yani yani
İçeride bir lider de var. Bunu öğrendik. Hakan Çalhanoğlu liderliğinde
şöyle hani takım öyle bir hale gelmiş ki yani gözlerini bantlasan, yani böyle bez çeksen bantlasan abi ezbere oynayabilecek hale gelmiş.
kimin nerede şekilde top alacağını, nereye pas atacağını biliyor.
Çünkü mücadele eden, savaşan, herkes görevini bilen bir milli takım var. Orada çok güzel bir arkadaşlık bağı var.
Evet, kimsenin fitne fesat sokmasına gerek yok.
Ha,
Aslında bu şekilde bunun bir hainlik olduğunu zaten başkan söylerken aslında haklı.
şöyle, şimdi ben şunu söyleyeceğim. Gürcistan'ı yendi milli takım. Şöyle bir paylaşım yaptım. Hem Gürcistan'ı yendi hem de fitnecileri diye bir şey söyledim.
Evet.
Abi bu Erman Toroğlu'nun birisinin Erman Hoca'ya bir dur demesi lazım. Erman Hoca'nın mantığından giderek söylüyorum Doğan kardeşim. Bunu söyleyemezsem yani içime dert olur abi.
Yok, teşekkür ederim isim verdiğin için de aynı zamanda.
Er, Erman Hoca, Erman Hoca son yıllarda hakemlikle ilgili yapılan operasyona bir mantıkla yanaşıyordu. O mantığı da şuydu. Kardeşim yıllardır Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus, Bülent Yıldırım, işte Hüseyin Göçek, Mete Kalkavan, bıktık artık, artık değişsin, bir yeni nesil gelsin. Bunların önünü bir açın dedi. Aynı şeyi biz kendisinden de bekliyoruz. Artık yaşı geldi geçiyor. Bugün Google'a Erman Toroğlu yazdığınız zaman orada güzel, düzgün, size bir şey verebilecek bir yazı bulamıyorsunuz. Bel altı yapmış olduğu bir espriyi bulabiliyorsunuz.
Bel altı bir fotoğraf bulabiliyorsunuz. Bana verebildiği bir şey yok. Bugün en çok tıklanan, en çok izlenen videolarına bakın. İçi bilgi içerikli değil. Mutlaka bir espri vardır. O da bel altı bir espridir.
Evet.
Onun için Kerem, ha Kerem Aktürkoğlu'na bu şekilde yaklaşmak, bu Kerem olur, Barış Alper olur, kim olursa olsun
Neyin prim yaptığını aslında çok iyi bilen insanlar.
Tabii tabii.
hiçbir takımın futbolcusuna, milli futbolcusuna kimse böyle diyemez ve federasyon başkanına bunu oynatmayın filan diktasında bulunamaz. Ben burada Fenerbahçe Spor Kulübü'nü de kınıyorum. Fenerbahçe Spor Kulübü o Erman Toroğlu'nun açıklamalarından sonra ciddi, sert bir kınama yapması lazımdı. Oyuncusuna